Merhaba, Telcom Teknoloji'ye hoş geldiniz. Ürün tanıtım serisi videolarımızda sizlere İdea Doorbell modelimizden bahsetmek istiyorum. Konaklama sektörüne yönelik geliştirilen ürünümüz, işletme maliyetlerini azaltan, misafir konforunu en üst düzeye çıkartan ve %100 cam malzemeden üretilmiş çevre dostu elektronik çözümler sunar. Ürünümüz tamamen dokunmatik panelden oluşmaktadır. Sistem iç ünite, dış ünite ve zil ünitesi olmak üzere 3 parçadan oluşmaktadır. Ürünümüzün iç ünitesinde temizleyin ve rahatsız etmeyin butonları bulunmaktadır. Temizleyin butonuna basıldığında oda dışındaki dış ünitede yeşil ışık yanar. Temizlik personeli ışığı gördüğünde zili çalarak güvenle oda temizliğini gerçekleştirebilir. Rahatsız etmeyin butonuna basıldığında ise oda dışındaki zil devre dışı kalır ve böylece zil sesi çalmaz. Odanın müsait olmadığı dışarıdan böylece anlaşılır. Check-in özelliği sayesinde ise oda kartı enerji sistemine takılıysa sistem otomatik olarak odada bir misafir olduğunu algılar. Bu sayede temizlik ve oda kontrol süreçleri daha verimli hale gelir. Üzerinde bulunan dijital otel logosu ve oda numarası göstergesi ile otelinize şıklık katar. Bir sonraki ürün tanıtım serisi videomuzda görüşmek üzere.